Başak Burcu, Aslan Burcu aşk uyumluluğu ve genel uyumluluk olarak programımıza hoş geldiniz. Aslan, ateş elementli, sabit yapıda eril bir burçtur. Başak, toprak elementli, değişken yapıda ve dişil bir burçtur. Aslan, dikkat çekmek, organize etmek, merkezde olmak, yönetmek, iş buyurmak ve yaşam sevincini yaratıcı bir şekilde ortaya çıkarmak gibi e, özellikleri olan bir burçtur. Başak ise daha çok düzeltme eğilimindedir, zihinsel aktivite içindedir, tasarlama pozisyonu yüksektir. Farklı gibi gözüken şeyleri bir araya getirme özellikleri vardır. Dışarıdan gelecek olaylarda, endişe verici durumlarda koordine edebilme yeteneğine sahiptir. Aslan kendinden daha özel ve hatta kendinden daha emin olduklarını hissettiren bir partnerle birlikte olmak ister. Bunu Başak'ta bulması istisnai durumlarda, yani doğum haritalarının özel kombinasyonu dışında zordur. İlişkileri, ilişkide oldukça zorlanabilirler. Aslanın tutkulu doğası Başak'ın seçimlerinde güvende hissetmek, hissetme duygusuyla birlikte karşılaşınca biraz e, zorluklarla karşılaşırlar, evet. Onların rasyonelitesi cinsel egemenlik için entelektüel bir, entelektüel bir savaşa dönüşebilir. Yani her ikisi de birbiriyle birlikte olmak ister ama belli bir noktaya ulaşırlarsa. Başak'ta muhafazakar tarafları yüksektir. Cinsel yaşamda duygularına, yak, duygusal yaklaşımlara anca uyum sağlarlar. Muhtemelen ikisi de tatmin edecek bir duygusal bağlantı kurmaları güç görünür. Başak, partnerinin bir aslan partneri tarafından utandığı ya da saldırıya uğradığını hissetmediği nadir durumlarda fiziksel olarak tatmin edici bir cinsel birlikteliği paylaşabilir. Ancak yine de herhangi bir yakınlık bulmak için birlikte mantık açısından uyumlu olabilirler. İki rasyonel burçtur. Saf bilinç olarak yönetilen bu iki burç cinsel yaşamlarının nasıl olması gerektiğini aslında birlikte hemfikir olarak karar verebilirler. Ve aslan partneri gösteriş yapmaya ve ormanlar kralı olarak poz vermeye başladığında sorun ortaya çıkabilir. Aslanın fazla cazibeli doğası Başak'ı rahatsız edebilir. Başak rahatsız, rahat olduğu şeylerde iletişim onların güvenini telafi etmezse güvenle ilgili sorunları had safhaya çıkar ve ilişkiyi bitirmeye yönelirler. Hem aslan hem de Başak bilinçli gezegenler tarafından yönetilirler. Bu nedenle aslında iletişim mükemmeldir ve sonuca ulaşmaları iletişimle kolaydır.
Fakat ait oldukları elementlerdeki farklılıklar kişiliklerini, kişiliklerini farklı olarak ortaya koyarlar. Bu bakımdan sorunlar yaşanabilir. Aslan inançları, seçimleri ve onlar için önemli olan her şey hakkında tutkulu ve ateşlidir. Tam tersine Başak çok pratiktir. Yeryüzüne doğrudur. Topraktır. Genellikle akıllara tutkulu, duygusal patlamalar vermek için akılıyla çok gurur duyar. Bu burçların temsil ettiği değerlerde sanki çatışmayı da gösterir. Kral aslanı onun takipçilerinde Başak temsil eder. Aynı şekilde patronu aslan, çalışanı Başak temsil etmesi gibi. Buradaki en önemli şey her ikisinin de birbirine saygılı ve hoşgörülü davranması. Eğer aslan bir saygısızlık gösterip emir vermeye başlarsa Başak kaçar. Çünkü aradığı ilişki bu değildir. Öte yandan eğer Başak partneri Ormanlar Kralı'nı seçtiğini anlamazsa, farkına varmazsa ilişkileri çok uzun sürmez. Çünkü aslan kabul edemez. Aslan ve Başak çiftinin bulabileceği en zor şey de duygusal yakınlıktır. Başak hayatta her şeyi rasyonize ederken aslan her şeye mükemmel bir rasyonel cevap verir. Her ne kadar aslan samimiyetle ilgili ihtiyaçlarının farkında olsa da bu özellikle Başak gibi biriyle rahatlıkla yaratabilecekleri anlamına gelmez. İlişkileri için meydan okuma olabilir. Çünkü birbirlerine güçlü bir şekilde çekildiklerinde, iletişim kurduklarında bile birbirlerinin duygularını uyandıramazlar. Her ikisi de zodyağın diğer belirtileriyle çok yakın olmalarına rağmen bunu nadiren birbirinde bulacaklardır. Aslan sevgisini, dikkat ve güç dolu tutkusunu sıcak bir yaklaşımla gösterebilir. Başak utangaç olacak, bunu anlamakta zorlanacak, aynı zamanda kendinden emin bir aslan için gülünç görünecek. Eğer birlikte çalışırlarsa ise e, herhangi bir şeyin yaratabileceği tam bir atmosfer olabilir. Buna ulaşabilirler. Mesleki çıkarları ortak olmak şartıyla. Aralarındaki farklar genellikle basit bir akıl tarafından üstesinden gelemeyecek kadar büyük olabilir. Aslan parıldar, büyük ve çarpıcı şeylere değer verirken Başak alçak gönüllü ve yeteneğe önem verir. Aslan ve Başak birlikte çalıştıklarında problem paylaşımı etkinliklerine sahip olmaları zordur. Doğaları farklı görünebilecektir.
Ve Zodyak'taki rolleri onların işbirliğini destekliyor aslında ama her ikisi de ego ile ilgili ciddi sorunlara sahip olmadıkları takdirde. Başak Burcu'nun Aslan'dan daha iyi bir patronu olamaz. Yeterince saygı olduğu sürece. Ve Aslan, Başak nadiren duygusal doğalarına hizmet eden yapıcı bir ilişki oluşturabilirler. Yani tamamen bir ilişki kuramaz şeklinde bir yakıştırma yersiz olur. Fakat burada daha önce söz ettiğimiz gibi mantıklarını ve zihinlerini arzu ettikleri bir temele oturtmak suretiyle. Ve sevgiyle kalınız diyoruz sevgili Başaklar ve Aslanlar. Kendinizi sevginin yüce kollarına bırakın. Hoşça kalın.